Kardeşim, dev bir krampon çekilişiyle karşındayım. Bak bana çıkmaz deme, şansını dene. Katıl ya, dene şansını. Şansını deneyerek ne kaybedersin ki? Mutlaka katıl kardeşim. Çok sağlam bir krampon. Tam ayağına yakışır yani. İnşallah da sana çıkar. Açıklama linkine ayrıntıları koyacağım. Instagram'dan da takip et. Oradan duyuracağım. Hadi bakalım kardeşim, iyi seyirler. Hayat zordur kardeşim. Hem de çok zordur. Bize çok ağır darbeler vurur. O kadar ağır darbeler vurur ki bazen döktüğün gözyaşları bile anlamsız kalır. Ve herkes adil davranmaz. Biliyorum kardeşim, sana hiç adil davranmadı. Hem de hiç. Bir hayalin var, futbolcu olmak istiyorsun. Ancak ayağına baktığın zaman bir kramponun bile yok. Arkana bakıyorsun lan, arkana. Bana inanan kim kaldı diye. Kimsen kalmadı lan. Hepsini teker teker kaybettin. Arkadaşların, dostların, ailen bile artık hayallerine ulaşacağına ihtimal bile vermiyor. Artık herkes senin hayallerine dalga geçiyor. Tek başına kaldın lan. Beni duydun, tek başınasın lan. Bu acımasız hayatta hayallerine tek başınasın. Nasıl başaracaksın lan? Daha ayağında bir kramponun bile yok. Bana söyle. Evet, ayağında bir kramponun bile yok ama kocaman hayallerin var kardeşim. Hayat bize her zaman darbeler vurur. Ancak bu darbelerin kaçında ayakta kalabiliyorsun kardeşim? Kaç darbe yiyip tekrardan ayağa kalkabilirsin? Bana söyle, kaç darbe seni hayallerinden eder? Gece yatakta döktüğün gözyaşlarına kaç darbe bedeldir? Savaşmalısın kendin için, sana inanmayan insanlara senin kim olduğunu göstermek için. Kendine son bir şans daha ver. Gözlerini kapat, hayal et. Futbolcu olduğunu hayal et. elli bin taraftarın attığın gol sonrası senin adını boğazları kısılana kadar bağırdıklarını hayal et. Ayağa kalkman lazım. Ayağa kalkıp savaşmalısın kardeşim. Başaracaksın. Başarmak zorundasın. Çünkü benim kardeşim hayattan kaç darbe yerse yesin asla pes etmez. Asla hayallerini terk etmez. Başaracaksın ve sana inanmayan insanlara, senin hayallerine dalga geçen insanlara senin kim olduğunu göstereceksin teker teker. Şimdi ayağa kalk ve kendine son bir şans daha ver. Beni duydun. Ayağa kalk. Kalk ve savaş. Haydi durma, kalk ve savaş.